Hani sonbahar gelince dökecektik kırgınlıklarımızı. Hani ilk çalan şarkı bizim olacaktı. Dinleyen herkesi büyüleyip ensene dokunan rüzgarla arşa çıkacaktı. Hani her sarılışın bir ötekinden daha sıcak olacaktı. Hani elimdeki sebepler kalman için vesile yaratacaktı. Nasıl da yordun beni. Bu da yetmedi, yarı yolda bıraktın. Neden bilmiyorum. Çok sordum bu soruyu kendime. Kalpte dolduramadığın sevgiyi vicdanında neden sorgularsın? Öyle bir kırdın ki beni. Aklımı çelsen yüreğimde kalamazsın. Karşıma geçsen bakamazsın. İki kelam bir nefes deyip sen konuşsan bana duyuramazsın. Pes ettim. Rüyalarım sebepsiz olsun artık. Hıçkırıklarım sahipsiz. Gözyaşlarım mutluluktan olsun. Kalbim sensiz. Yarınlarım sabah olsun ki vicdanım rahat olsun. Saatler sen olmadan geçmeli ki varlığın bana haram olsun. Haram olsun.